Eğer şu bıyıklı uzaylılar gibi dokuz canlı değilseniz, vahşi doğada en iyi savunma yöntemlerinden biri saklanmak, diğeri de kaçmaktır. Fakat bazen ne kadar da iyi kaçsanız sizi yakalayacak bir baba yiğit elbet bulunur. Bu yüzden birçok hayvan yanındakinden iyi koşamadığını kabullenip hayatta kalmak için farklı yöntemler geliştirmiştir. Örneğin leopardan daha hızlı koşamayacağını kabullenen babunlar kavgaya bir kamyon adam çağırarak saldırıyı püskürtme yoluna giderler. Bir diğer adı Allah'ını seven defansa gelsin olan bu taktik birçok tür için ideal savunma taktiğidir. Hal böyle olunca saldıran taraf için işler zorlaştığından ne kadar rafet varsa o kadar da saffet var deyip onlar da koloniler halinde saldırma yolunu seçmişlerdir. Savunan ve saldıran arasındaki bu mukavemet tarih boyunca insanlık içinde aynı seyretmiştir. Savaş meydanında yüzleşmenin riskli olduğu durumlar için devasa surlarla çevrili şehirler ve kaleler inşa edilmiş, fetihlerin önüne geçilmiştir. Meydan muharebelerinde kuvvetini ispatlamış birçok ordu ile fetih arasına da bu devasa surlar girmiş ve ağır zayiatlar verilmiştir. Her ne kadar savunma için elzem olsa da bazen surların dışına çıkmak gerekir. Tarihte iki kez savaş meydanından püskürttüğümüz fakat surlarını aşamadığımız Avusturya bu kez kaderiyle yüzleşmek için Viyana surlarının dışına çıkıyor. Anadolu'nun bozkurtları onları Almanya topraklarında bekliyor. Bu muhteşem maçta millilerimizin heyecanına ortak olmak için sen de Misli'ye gel. Şampiyon oranları ve muhteşem kampanyaları kaçırma.